Yayında mıyız?
Yayındayız.
Aa, Fox'un yayında mıyız?
Fox'un kanalı yayındayız. Akşam.
Vay Fox, yani şu an bizdesiniz. Evet, ne?
Evet. Sen başla.
Akşam 8'de de bizdesiniz. Okey.
<laughs> Evet, buradakiler de başladıysa, aramıza katıldıysanız.
Şimdi. <laughs> Evet. Herkese merhabalar.
Merhabalar.
Bildiğiniz gibi bu akşam ya da bilmiyorsanız bu akşam saat
Bu akşam 8'de Fox TV'de
dizimiz var.
evet, Serkan Bolat'la, Eda Yıldız'la tanışacağız.
Eda Yıldız'la. Dizimizin adı ne? Sen çal. Kusura bakmayın. Fox'u biri aradı da şu an. Ama neyse. Reddettik. Şimdi heyecanlı mısın?
Ben çok heyecanlıyım, sen.
Fena değilim ya. <laughs> Yok, heyecanlıyım, çok heyecanlıyım.
Neden hep bunu yapıyorsun?
<laughs> Sorular alalım mı?
<laughs> Sorular alalım ama biraz dürüst olmalısın.
Hadi alalım.
Bir önceki gibi değil.
Tamam, dürüst olacağım. Okey. İlk sorumuz.
Dizi hakkında kim daha heyecanlı?
Uuu, çok güzel soru.
Tabii ki de Kerem.
Hande.
Ben uyuyamıyorum ben.
Yo, Hande benden çok daha cool olduğu için tabii ben daha heyecanlıyım. Görmeniz lazım beni sette. Yerimde duramıyordum. Şimdi ikinci sorumuz.
İkinci soru.
Okey, onu sormayacağım.
Kim daha arkadaş canlısı onu sor.
<laughs> Kim daha sinirli?
Kim daha sinirli? Ya bende sinir yok bir kere.
Ben daha sinirliyim. Ama şöyle, hayır, ben daha karakterim sinirli olduğu için ben daha sinirliyim.
Sen net daha sinirlisin. Bu eğik duruyor şu an. <laughs> Hayır, normalde Kerem olarak çok sinirli biri.
Karakter sorusuydu. What? Normalde Kerem olarak çok eğlenceli.
Evet, söyleyemedin, evet söyleyemedin.
<laughs> Evet. Tamam.
Hayır, dün zaten eğlenceli kısmı geçtik. O kısım benim.
Ben daha eğlenceliyim.
Eğlenceli benim.
Okey, tamam. Neyse.
Bütün karavana sorduk. Eğlenceli benim.
Geçtik bunu. Hani Hande, Hande burada.
Ha, buradayım.
Bu arkadaşlar, bu Hande Erçel. Burada gerçek.
Serkan mı Eda mı daha inatçı? Bu güzel bir soru. Sence?
Bence olay şu ki
Ne?
ikisi çok inatçı.
İkisi de çok inatçı, evet.
Ve o yüzden yani ikisi o kadar inatçı olduğu için bir araya geldiklerinde
Çatışıyorlar.
ve
Ve
birleşiyorlar mı bilmiyoruz.
bilmiyoruz. Evet.
Ama
<laughs> Bilmedik mi şu an?
tamam, neyse, çok şey veriyoruz size.
Akşam izleyecekler zaten. O yüzden çok az kaldı. Beklesinler.
Seni çok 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 seviyorum. Hangisini?
<laughs>
Hande'yi mi, Kerem'i mi?
Hangimizi deniyor ona?
Sağ ol Hande. İşte görüyorsunuz neyle uğraştığımı bütün gün, her gün.
Aa, kim daha duygusal var? Kerem. Tabii ki sen çok duygusal birisin.
<laughs> Okey.
Sette ağlarken yakalıyorum bazen.
Sen bugün ne güzel coşuyorsun live'ımızda.
Bu sefer ben mi?
Bu sefer sen mi? Hayır, bir tane güzel Ha, dizide en güzel sahne hangisi? Açıkçası bak bu çok klişe gelebilir ama ben neredeyse hep bütün sahnelerde çok eğlendim.
Hangisi? Hepsi çok güzel ya. Evet.
Çok eğlenceli sahnelerimiz var. Yani bakalım. Tabii siz ne düşüneceksiniz? Kim daha fit? Hande.
Kerem.
Hande daha fit.
Kerem.
Emin olun yani bayağı fit. Okey, pardon.
Teşekkür ederim. <laughs>
Ben şöyle yapalım. Ben soru ararken sen arkadaşlarımızla konuşmak ister misin?
Ben soru ararken sen konuşabilirsin.
Sette...
Bağlantı neden yere bağlantı mı gitti?
Ha, okey. Şimdi sorumuz. Sen Çal Kapımı bize neler katacak? Hayatınız değişecek arkadaşlar. Yani bu kadar basit yani.
<laughs>
Yani izlerseniz bu diziyi hayata bakış açınız değişecek. Yani ne vurma. <laughs> Alttan böyle vuruyor, tekmeliyor.
Ben buradan birden yayından <laughs> atıldım bence.
Evet, sen cevap verir misin? Gel. Hayatımıza ne katacak Sen Çal Kapımı dizisi?
Bence eğlenecekler. Birkaç saatte olsa kendilerini günün monotonluğundan kurtaracaklar. Bence bu çok güzel bir şey.
Ve yani şu an yani maalesef yaşadığımız zamanda bence gülmeye ve eğlenmeye...
Bu tarafa gelir misin biraz?
Niye?
<laughs> Çok geridesin.
Peki. Gülmeye ihtiyacımız var. O yüzden bence zaten biz de bu projeyi okuduğumuzda heyecanlandık.
Hepimizin. Aynen öyle.
Çünkü bir şey oldu yani ben nefes aldım yani şey dedim işte bu. O yüzden eğlenceli bir proje olacak yani. Umarım siz de eğleneceksiniz tabii.
Bence net eğlenecekler.
Ups, o yanlış bir tuş.
Yanlış oldu.
Pardon. Telefon kullanmasını bilmiyorum. Ve çalışmıyor. Okey.
Başka bir soru bakalım.
Oh! Hadi bakalım.
Biz en sevdiğiniz özellikleriniz. Aa, ama dur da o kadar bilmiyor olabiliriz.
Yani 2 aydır her gün neredeyse 16 saat birlikteyiz. Bence biliyor olabiliriz.
O zaman sen başla, en sevdiğin özelliğim.
Şöyle Hande ile alakalı şunu çok seviyorum. İnsan olarak acayip mütevazı bir insan ki bunu çok beklemiyordum. Çok dürüst olacağım. Ama cidden <laughs> biraz Serkan Bolat karıştı.
<laughs> Bir şey söylerken yalnız direkt <laughs> sen söylemese miydin?
Hayır ama gerçekten umarım herkesin tanışma fırsatı olur böyle bir inanılmaz bir insanla. Çünkü hem çok tatlı biri hem çok enerjik biri ve insan.
Sensin öyle.
Ama çalışması da çok keyifli çünkü çok çalışkan biri ve çok önem veriyor. Etrafındaki herkese up etmeye çalışıyor.
Ama sana da.
Daha fazla ne diyebilirim? Sen bir şey demek istiyor musun benimle alakalı?
Yok, öv beni.
<laughs> Okey. Yok gerçekten ama o konuda çok şanslıyım.
Yok, ne dese kesinlikle Kerem. Benim için gerçekten bir şans oldu. Çünkü eğlencesi, işine olan saygısı, aldığı ciddiye alışı, her şeyle çok gerçek bir partner. O yüzden yol arkadaşlığımız çok güzel başladı. İnşallah böyle de güzel güzel devam eder.
İnşallah devam eder. Gene mi Hande'ye geldi? Hande'ye habire çiçek geliyor arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi? Günfer bana hiçbir şey gelmedi bugün.
Çok güzel arkadaşlarım var.
Bana hiçbir şey gelmedi bugün.
Ne var? Şanslıyım. Arkadaşlarım çok tatlılar.
İnanılır gibi değil ya. Yani neyse. Neyse bakabilir miyim bu çiçeğe?
Böyle bir çiçek geldi.
Ya tamam, bunu sonra konuşuruz.
Allah düşmek üzere. Tamam, neyse. Herkesten çiçekler ne güzel. Çok güzel ya. Ben artık bu karavanda takılmayacağım.
Evet, başka bir soruya geçiyorum.
<laughs> Sen beni övdün mü hiç? Hiçbir şey demedin. <laughs> Okey, önemli değil, gerek yok. Anladınız. Anladınız. Kim bu?
Çekimlerde en çok hangi karaktere gülüyorsunuz?
Çok güzel soru.
Evet, aynı cevap verecek miyiz acaba?
Kim bunu sordu? Abdu 25 Game, harikasın. Çok güzel bir soru. Çekimlerde sen en çok kime gülüyorsun?
Şimdi benim çok sahnem olmadı ama bir...
O ne demek ya? Her sahnede varsın neredeyse.
Hayır, orada <laughs> değil, evet.
İnsanlarla... Okey.
Hani henüz o akt açılmadı ya.
Anlıyorsunuz ki ben daha fazla çalışıyorum.
<laughs> Ben en çok şeye gülüyorum.
Ama çiçekler ona geliyor. Ama çiçekler ona geliyor.
Elçin'e gülüyorum ben. Melo karakteri Elçin'e bayılıyorum.
Elçin.
İnanılmaz komik.
Ben de Sarp Erdem'e oynuyor.
<laughs> Bir de işte onunla sahnem olmadı demek istemiştim ben.
O, dün oldu.
Ama sen anlamadın onu.
Sarp karakteri, Sarp karakteri değil, Erdem karakteri <laughs> Sarp oynuyor.
<laughs> Erdem karakteri Sarp oynuyor.
Acayip güldürüyor. Yani yakın çekemiyoruz çünkü ben gülüyorum.
Ama sen genelde hep gülüyorsun.
Gülüyorum çünkü gülmeyi seven ve enerjik ve şey bir insan olduğum için.
İşte bak, öv dedin, devam ediyorum.
Tamam, kendimi övüyorum şu an.
Neden? Arapça bilmiyorum ben maalesef.
Şuey şuey Habibi
Habibi hepimiz biliyoruz.
Tumara nam kya hai ama o galiba şey
Şov. <laughs> Setin neşe kaynağı kim?
ben.
İşte bu kadar mütevazi bir insan. O zaman bitiyorsa bak. Bitirelim mi?
2 dakikamız kaldı.
2 dakikamız mı kaldı? O zaman son sorulara geçelim.
Tamam, bir soru alalım, sonra biraz bir konuşalım heyecanımızı falan.
Tamam, son soruyu seçelim hadi, beraber seçelim, gel. Serkan kötü insan.
Kötü insan. Serkan kötü insan mı?
Kötü insan değil Serkan.
Onu siz yorumlayacaksınız.
Evet. Ama soru bakıyorum şu an, gel.
Tamam, ben de bakıyorum. Pardon. Sette en çok kim uyur? Kimse uyumuyor sette.
En çok kim uyur?
Öyle bir şey yok.
Ben zaten genelde çok uyumadığım için sette kimse...
Sette kimse uyumuyor.
Zaten hepimiz çalışıyoruz. Nasıl uyuyacağız?
Ve yani çalışmaktan ziyade şey, yani eğer çalışmıyorsak da full böyle Uno oynuyoruz.
Biz arada sohbet ediyoruz. Evet. <laughs> Evet, bunu oynuyoruz.
Uno deli gibi oynuyoruz. Tavlaya daha başlayamadık.
Evet, hiç tavla oynamadık.
Ama Uno oynuyoruz. Öyle arkadaşlar. O yüzden şimdi kapanış yapacağız
Evet. Kapanış konuşması ve kapanış dediğim akşam yayındayız.
Hande'de.
Akşam da beraberiz.
Akşam birlikteyiz.
Evet.
Yorumlarınızı çok merak ediyoruz. Zaten bu bölüm yayınlandıktan sonra var. Heh, geri geldik.
Geldik.
Evet. Program değil. Dizimizden sonra
Dizimiz bu akşam 8'de Fox TV'de başlıyor.
ve izledikten sonra Hande Hanım kendi sayfasından direkt
Yemek arası programı yapacağız. Ertesi gün mü yaparız, diğer gün mü? İlk müsaitliğimizde yaparız.
galiba sen tek yapmayacak mısın bu akşam? Hemen bittikten sonra canlı soru cevap yapacakmış Hande.
Öyle. <laughs>
Ben böyle bir şey yapmayacağım. <laughs>
Görüşeceğiz. Görüşeceğiz.
Evet, görüşeceğiz.
Umarım beğenirsiniz.
Umarım beğenirsiniz. Heyecanımıza ortak olursunuz. Sizi öpüyoruz o zaman.
Öptük. Bye.
Bay bay.
Kendimi çok zor tuttum.
<laughs> Kapatıyorum, dur.
Biliyorsun. Bitir.
Dur.
Tamam, o kadar. Tamam.
Şimdi.
Ama bitmedi.